Ana boru mu? Tamam. Yeter, atmayalım bunu. At at dalgıç at. Dalgıç lazım. Yeter, atmayalım bunu. At at dalgıç at. Dalgıç lazım. Karıştırabilir abi. Bence köşeye yok. Köşeye çekelim. Başkanım, köşeyi çekelim, çekelim. Köşeye. Efendim usta.
Gel usta.
Onur Demirci, İZSU Genel Müdür Yardımcısı. Hatay İskenderun merkezdeyiz. Burada depremzede vatandaşlarımıza her türlü desteği vermeye geldik. Ee, her türlü imkanımızla, kişisel varlığımızla, ekiplerimizle, her şeyimizle buradayız. Şu an e, enkaz çalışma, kaldırma çalışmaları tamamlanmak üzere. Tabii şu an hijyeni düşünmek zorundayız. E, bunun da en büyük etkeni su. İzmir'deki neredeyse ekiplerimizin yarısıyla müdahale ediyoruz. Buradaki amacımız şehre suyu vermek. Geçtiğimiz günlerde suyumuzu verdik. Şu an şehirde tüm merkez bölgelerimizde suyumuz var. Ancak buradaki ana sorunumuz şu an verdiğimiz suların basıncını arttırmak. En büyük su kayıplarının yaşandığı yerler enkazların altında. Bunları bulmakla mücadele ediyoruz. Buldukça kapatıyoruz. Bütün ekiplerimiz gün boyu arızaları yaparken gün boyu da bu tespitleri yapacak ayrı bir ekibimiz çalışıyor. Şehrin neredeyse üçte ikisinin su kaçaklarını önlüyoruz. İki güne kadar şehrin içerisinde su kaçaklarını yok edeceğiz. Biz sadece su kaçaklarına da mücadele etmiyoruz. Burada enkaz kaldırma çalışmalarına da destek veriyoruz. İZSU Genel Müdürlüğü olarak vatandaşın acısını paylaşıyoruz. otuz kişilik bir ekibimizle enkaz kaldırmalara devam ediyoruz. Kendi ekibimizle üç tane canlı bir şekilde vatandaşımızı enkaz altından aldık. Kenar ilçelerde gıda yardımı, giyim yardımı, artı imkan buldukça elimize geçtiğinde tüm birimle çadır yardımını da yapıyoruz. Çadır yaşam alanlarımız var. Bu yaşam alanlarımızda da vatandaşlarımızın suya kavuşmalarını sağlıyoruz. Su bağlantısı yapamadığımız yerde şu an on adet tankerimizle sürekli çadır kentlerimizi susuz bırakmıyoruz. Bizim çevre mühendisi artı ve laboratuvar bölümümüzden buraya teknik ekiplerimizi de getirdik. Şu an merkeze bakan İskenderun merkezindeki tüm kuyular, tüm su kaynakları artı pompa istasyonları. Bunların hepsi denetimden geçti. Hatta klorlama sistemi çöken dört tane pompa istasyonumuzun da klorlama sistemini yeniledik. Bunları da devreye aldık. Dün itibarıyla hepsinin son kontrolleri yapıldı. Şu an e, suya karışan bir kanalizasyon e, noktamızda gözükmüyor.